Yardım gerek. Birinci yurtta bu. Sağ ol.
Oruç başınız için hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sağ olun.
Ama gerek yok hiçbir şey.
Maşallah. Maşallah. Kaça gidiyorsun? Sadece efendim Türkiye'den değil, bütün dünyanın her bir köşesinden hayatın normalleşmesi için gayret gösteriyoruz. Bizim yapacağımız şey burada devlet ve millet dayanışmasının en güzel örneklerini vermek. Burada bizim garanti ettiğimiz şey şu, temin ettiğimiz şey şu devlet olarak. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakan ve bakanlıklar, bütün kurum ve kuruluşlar, herkes buraya abandılar. Burası normalleşmeden çıkmak yok. Burası normalleşmeden gitmek yok. Dolayısıyla yalnız değilsiniz. Hiçbir şekilde karamsarlık yok, kötümserlik yok, herhangi bir şey, ümitsizlik yok. Yani hep beraber biz çalışacağız. Devlet olarak, millet olarak bugüne kadar başımıza gelen birçok felaketten geçmişte efendim mücadele etmek suretiyle alnımızın akıyla çıktık. İnşallah bu yarayı hep beraber saracağız. Bundan emin olun.
Allah hepinizden razı olsun. Kimseye üzmüyorlar, ezmiyorlar. Kim ne derse yetişiyorlar, inkar yok şimdi. Allah kendilerinden razı olsun. Süper çalışma var.
Askerimizden, kara kuvvetlerimizden Allah'ım onları korusun, kollasın inşallah hepimizi. Allah razı olsun, çalışmalar çok güzel. Hepimiz yani. Kimse bir sıkıntısı yok yani, çok şükür.
Şehitler bizim başımızın tacı. Yani bir karşılığımız varsa, bizim başarımız varsa, bir zaferimiz varsa, başardığımız bir hedef varsa buradaki en büyük pay şehitlerimize ait, gazilerimize ait. Onlar bizim başımızın tacı. En büyük pay zaferde onlara ait. Bunun daima bilincindeyiz. Onların hatırasını yaşatmak için elimizden gelen gayreti gösterdik, göstereceğiz. Gazilerimiz bizim için çok önemli. Tabii bunların hepsi ötesinde de bunları doğru yetiştirip vatana efendim görev yaptığında gönderen siz anneler, babalar, efendim şehit aileleri bizim başımızın tacı. Yani bu konuda siz tabii size ne yapsak azdır. Bu konuda herkesin niyeti halis, herkes bu konuda çok ciddi şekilde çalışıyor, gayret gösteriyor. Niçin? Efendim buradaki sizin yaptığınızın karşılığı olmamakla beraber sizinle beraber acı kederi paylaşmak için. Şehitlerimiz çok önemli. Şehitlerimizin tek kalmak kanunu dahi yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Bu yaptığımız faaliyetlerle, yaptığımız operasyonlarla çalışmaya, varmaya çalıştığımız hedef ülkemiz ve milletimizin savunması, güvenliği. Sizlerin, bizlerin seksen beş milyon vatandaşımızın rahat ve huzur içinde yaşaması. Buna gayret gösteriyoruz. Bunun için de en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Bu milletimizin başına bela olan, musallat olan, kırk seneden beri huzurumuzu bozan bu teröristlerden kurtulmak için elimizden gelen neyse yaptık bugüne kadar, buna da yapacağız. Bunda hiçbir kayıp yok, hiçbir tereddüt yok. Hiç kimse bizi durduramaz. Yani en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadele devam edecek ve inşallah sonunda da e, Alnımızın akıyla efendim vatanımızı, milletimizi bu terör belasından kurtaracağız. Herkesin rahatını, huzurunu, güvenini sağlayacağız.
Sayın Bakanım, bunların e, takibi şu an Bakanı. yüz dokuz aracımız ise ihale sonucunda verdiğimiz firmalardan gelen şu anda Türk Komutanlığı'nın personel sayısı yüz yetmiş bir. Toplam güvenlik personel
Hadi ya. Hadi. Kalk fırla, fırla çabuk. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Aferin, aferin.
Burası acil. Bir doktor odası, laboratuvarımız var Sayın Bakanım.
Toplantı olur, yemekhane olur.
Facility
Yani.
secure